Beyler S S klanını patlatma videosunda karşınızdayız. Çıkın önümden. Kimse önüme geçmesin bak. Kimse.
Tamam.
Oğlum önüne geçen ölür o. Ya hak.
Aa!
Ya hak.
Bir roketle patlamıyor. Boşa gitme.
Atmadan önce ya hak de.
Bir dakika, bir
Abi
Yok
dakika, bir dakika.
çıksa atıyorum atıyorum.
yok bakmaya gittim.
Attığım kişi ölür. Attığım kişi ölür.
Bir dakika, bir dakika. Çık.
Atıyorum ya çıksana.
otuz canı kalmış. otuz canı kalmış.
Ya hak.
otuz canı, otuz, otuz.
Allahu Ekber.
Tamam, tamam.
Oo.
Aa, chest odası.
Oo.
Oha.
Boş oğlum ya. Çöp çöp şeyler.
Ne boş o oğlum.
Boş oğlum bu ne ya?
Odun var ama.
<laughs> Odun var amına.
Silah falan var ya.
<laughs> Bizim ev daha iyi lan.
<laughs> Aynen.
Abi. <laughs>
Neyse iki roketle gelecek en güzel yer bence.
Bak. Öyle öyle. Ona bir şey demiyorum da fakir çıktılar.
Yerlerde şey arayın. Yerlerde chest arayın.
Ağızları kokmuş amına koyayım, bu ne?
Oğlum ben bu Thompson'ları alıyorum beyler.
Kese.
Thompson'ları alıyorum.
Al.
Aga Thompson bize verebilirsin vallahi her türlü. Yardımı kabul ederiz. Elimiz yetmez.
Lan ben bir şey alamadım amına koyayım.
Oğlum burada şey var lan.
Ben ben iteminde değilim aga.
Şunu alsana Erhan. S S klanı dağıldı yeter.
Yanıcı silah var. Şey, yakan silah var la burada. Bunu alın.
Bakayım.
Aha bu işte.
Ha, elindeki.
Hiç arbaletleri almayalım.
Gel patlayıcı maddeleri bana at. Gel gel gel.
Al.
Ya buradan da aldım ben.
Kamerayı aldım. Erhan şunu alsana.
At.
Şş, üstün canı gitmiş.
Ya bak.
Üstün canı gitmiş.
At sen bana patlayıcı, patlayıcı maddeleri.
Gerçi üstü önemli değil oğlum.
Neredesin?
Üstü önemli değil. Gelin gelin.
Patlayıcı madde attım yere.
Nereye attın ama sen neredesin?
Ha burada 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 burada.
Orada biri aldı.
Ben aldım ben aldım ben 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 burada.
İsa. Şimdi bak
Efendim.
Şurada bak şurada.
dışarıdan gireceğiz gel.
Sen bana at. Tamam.
Dışarıdan gireceğiz şimdi.
Bekleyin
Aa, buradan da var.
Hayır dışarıdan değil, o şey merdiven koyduğumuz
ben C dört basıyorum.
Dışarıdan gireceğiz.
yerden.
Nasıl dört C dört oluyor abi?
Al. Şuna da attım. Al bunları da attım.
Sen bana az atmışsın.
Ne gireceğiz işte, dışarısı oğlum burası.
Ama sen bu kadar mı bastın?
Yiğit de ya. Yiğit aldı.
Sen yüz tane basmıyor muydun?
Yiğit.
Verdim, yirmi iki explosive verdim.
Abi yüz tane basıyordun hani.
Ben şu an, bende şu an üç tane C dört craftlanıyor bende.
He desene ya.
Al roket buldum bir tane chest.
beş tane de ben krallıyorum. Oo roket mi buldum? Ulan keşke bir roket alsaydım evden. Tamam. C dörtler craftlanıyor. Gelin. Patlayacağımız yeri arayalım, patlatacağımız.
Ha, buraya çıkılmıyor ya.
Bu ortada ne olabilir?
Ya bence buranın noktası da böyle iyi İsa.
Bey. Fuko üst kattaki ortaya da girelim bence.
Aha şu.
Gideceğiz.
Oraya girelim oraya.
Adam gelmiş.
Hani lan?
Adam gelmiş lan. <laughs> Oturuyor burada.
Selam.
Oğuz.
Çık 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 çık.
Adam izliyor.
Ne var
Oğuzhan'mış ismi.
Çok güzel raidliyorsunuz kardeşim.
İtemlerin gidişini izliyor.
<laughs> Çok.
Gelin bir C dört atıyorum. Gelin bir C dört atıyorum.
Bende de var C dört.
Vay be, nasıl renk orada. Üst taraf.
Ver bana at, ben at.
Nereye attın?
Herkes C dörtleri ben atıyorum.
Ver bana ver, ben at.
Kaçsın herkes. Fuko attım valla.
Oğlum çıkılmıyor lan buradan.
Kaçın beyler, öleceğiniz.
Oğlum ben öleceğim amına koyayım, niye attın?
Ölmezsin sen.
Arkadaşlar bunlar da G G.
Arkadaşlar, item açlığı yapanlar klandan atılacaktır.
Tamam dolap. Arkasındaki.
Bir tane daha var.
<laughs>
Bir tane daha yap.
Arkasındakini patlatacağım ben. Bekle.
Nereye attınız oğlum?
Ben atayım mı?
Sendeki C dörtler kalsın.
Ben atayım.
Tamam sen at hadi at.
Siz nereye attınız?
Evet.
Çıkın herkes. Herkes çıkın, öleceğiz burada.
Bana verin oğlum, videoda gözük.
Çek.
Lan çekil
Tamam Fuko'ya ver. Fuko'ya ver.
Beyler nereye?
çekilin oğlum. Lan kuy çek.
Fuko'ya ver. Fuko'ya ver. Çık abi çık abi çık.
Ya hak.
Of. Uyuz oluyorum şöyle işlere ya.
<laughs>
Ölecek.
<laughs> Oğlum adamlar kapıda çık diyor.
Ya bak.
Gir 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 gir.
Ananı.
Ne var baba?
Oha.
Hiçbir şey yok lan.
Odun dondu.
Oo.
Var var var.
Odun dolu.
İtem var item. En sonlara gittiniz mi?
Lan oğlum beni buraya nasıl sıkıştırdın?
Kardeş odun var ya.
Lan sıkıştım oğlum, çekilin lan.
Heh, tamam.
<laughs> Herkes ite başlayıp şu an. <laughs>
<laughs> İşte başlığı yapanlar klandan atılacak.
Kırsanıza şu chestleri.
Kader sana
Şu chestleri kırsanıza beyler.
Oo lan ben bu şeyleri aldım direkt.
La <laughs>
Demirleri aldım ben.
Tamam şunu kırın ya.
iki, üç, dört, beş, altı K,
Ya atıyorum.
Beyler bir yardım. Ne çıktı beyler, herkes söylesin.
altı K demir çıktı buradan.
Ben fazla ellemedim.
Ben P V mermileri gördüm, başka bir şey göremedim.
Bu adamlar item var. Devam devam.
Aga ben bir tane pistol bulut da aldım.
<laughs> Oğlum ağzımız kokuyor.
Ya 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 ya.
<laughs> Dur okları alayım bari.
Arkadaşlar bunlara bakmayın.
Ne çıktı?
Oo taşlar.
İsa bende iki tane C dört
Bize sur basacağın taşlar burada. Şimdi kimse bir şey almasın. En son giderken alırız eve.
Kanka ben aldım bile.
Ya bence bırakın. Eve giderken alırız.
Yalnız bende şey var, yanıcı roket var.
Olsun sen bana C dörtleri atsana.
Son sonda onu bir atalım, böyle action
atıyorum.
Çıkar mısın Yiğit?
olur, atalım onu sonda.
Attım.
İki C dört mü?
Yakışıklı şey.
iki C dört kaldı.
Şşt.
üç tane craftladım ben.
Hı.
He tamam.
Verim seni.
Ee, üstteki C dört hatch'i kıralım. Üstteki ortayı da patlatalım. Ben. Üste çıkalım. Üste üçüncü kata gelin, arkadan çıkalım.
Ya üçüncü kata ben öyle çıkamam ya. Direkt şuradan patlatırım işte.
Ya <laughs> işsiz herif ya.
Oğlum çıkamıyorum ben oradan bak. Furkan da çıkamıyor zaten bak.
Fuko çıkar.
<laughs> Göreceğiz.
<laughs> Oğlum dur lan. O kadar da noob değilim.
Adam yemek pişiriyor la.
Beyler arkama geçmeyin lütfen.
Oh çıkıyor.
Neredesiniz?
Oyun dondu. Oyunum dondu.
Nereye kırıyorsunuz?
Bence itemler burada.
Çekil lan panda.
İçeride chest var. İçeride chest var. Fuko gel.
Oyunum dondu beyler.
Fuko sen, sen atacaksın Fuko'ya.
Aa çıkılmıyor buraya.
Çık da ben çıkayım.
Yeteneğinize sokayım.
Hadi çık lan. Çık.
Yetenekli bu insanlar bunlar beyler.
Beyler izliyor musunuz? İsa'nın askeriyim.
Adidas'lı adamım zıplıyor
İsa.
Hadi hadi.
ya. Heh.
Çıkamıyor.
Çekil lan çıkayım.
İsa izle bak. İzle, gurur duyacaksın benimle.
Oo adamsın ya. Bak bu.
Seviyorum seni İsa'cığım.
Bu adam işi biliyor ya. Seviyorum ben bunu. Sabaha kadar oyun oynadık.
Hadi at at.
Fuko al şunu.
At at, bunlar gelmesin ama.
Fuko al kapıya at. At kapıya bir tane.
La bir tane de bana attırsanız la.
Bir dakika.
Baba geçtim.
Ya sen dün çok attın ya.
Ha doğru doğru, dün unuttum.
Lan lan lan.
Sen dün sekiz tane C dört attın neredeyse.
Oğlum o C dördü atan kim lan?
Fuko.
Ben.
Biliyordum ama.
Ne çıktı?
Oo bir tane chest var. İçinde oğlum sadece bir tane roket var Allah.
on bir patlayıcı madde. Bir roket atar.
Ya.
İçinde roket var mı acaba? Dur bakalım. Boş. Neyse.
İnşallah bunları iyice bir G G edelim.
yedi yüz barut var.
Oha!
Şimdi fırın odası beyler, fırın odası.
Oğlum sekiz yüz sekiz yüzler şey çıktı lan, demir çıktı. Beyler şu demirleri biri alsın, bende fazla var.
Beyler fırın odasına
Demir dediğim metal fragment mı?
Oğlum metal şey or falan da var burada.
Salsana bir.
Alın şunları lan.
Ya yok onu ne yapacağız ya?
evin üstüne yol çekiyorum, gelin.
Alın şu iki K alın da şey yapsın. Eyvallah Furkan. Lan oraya ne yaptın oğlum?
Fırın yerine buradan giriş yok.
Oğlum bu adamlar neymiş lan böyle? Kasmışlar da kasmışlar.
Yok be, HeaveN'ın tırnağı alamaz amına koyayım.
Oo.
Ya tabii ya.
Ama HeaveN'ın evindeki itemler daha fazla ya.
Beyler bu fırın odasının ikinci katı arazi. Full açık.
Furkan yazık oradan da çıkamıyor.
Gelin gelin, fırın odasına giriyorum bir C dörtle. Yandan.
Dolanırız, sıkıntı yok.
Al Fuko gel gel. Fuko patlattım.
Ya nereye attın? Nereye attın?
Fuko aşağıdayım, aşağıda patlattım. Aşağıda aşağıda. Fırın, fırın yerine patlattım. Siz korkmayın.
Ya hak.
Obale.
Adam nasıl benden önce dalıyorsa. Oha! Oha lan eşek gibi girmeyin.
Ne var lan?
Aga metal fragment dolu.
Alın.
Ya bunların itemleri nerede?
Alıyorum ben.
Yazın lan, yazın yazın.
Aa oğlum şuradan atlardık lan.
G G hadi hadi yazın yazın.
Ama geri çıkamazdık doğru.
Oğlum yazmayın dur lan, önümüzü kesmesinler şimdi.
S S S G G yazın.
İtemleri götürek ama.
Yazın oğlum, biz yazdık bile, hadi yürü. G G.
Ben, bence daha item olabilir bu ev, olabilir bu evde. Arayalım itemleri.
Ben şöyle bakıyorum ama.
Yok lan ne daha. En üst katta olabilir ha. En üst kata çıktık mı biz?
Ya böyle daha daha da yoktur herhalde.
Bir dakika bir çekil bakayım. En üst kata da çıktık biz, eve çıkmamışız lan en üst kata.
Çıktık çıktık.
Bu ev kaç katlı?
E bitti o zaman burası oğlum, gelin lan.
Bitti.
Gidek.
Gidelim aga artık, bitti ya.
Beyler adam gelmiş.
Bitti bitti.
Ya bitti.
Abi C dört çıkmadı.
Hadi lan.
Seslere bakın. C D atıyorlar.
Kim patlatıyor la? Dinamit dinamit atıyor oğlum.
E, C dört çıkmadı hiç.
Beyler beyler.
Tavuk.
Lan adam var, adam adam.
Benim bu, ben ne oldu? Nerede adam?
Ya öldürün ya.
Dinamit atıyorlar oğlum.
Kapı koysanıza evin önüne.
Burada bir şey yok arkadaşlar.
Kapı craftlayıp koysanıza.
Lag.
Dinamit atıyorlar beyler.
Şu tarete uyuz oldum.
Hadi gidelim.
Dinamiti ben attım. Yok.
Burada dikkat et.
Aran.
Ha.
Neredesin?
Aga ben buradayım da.
Onun canı kaç?
Hadi gidelim yavaştan beyler. Abartmayın hadi.
Abi geldi ya.
Bana bir yanıcı roket verin, sallayayım içeri mahvedeyim onu.
Hayır hayır boş ver boş ver.
Hacı benim üstüm biraz dolu lan. Durun dur. Benim üstüm biraz boş. Ben biraz daha alayım.
Aynen git Fuko taşları al.
Tamam al.
Fuko taşları al ikinci kattan.
Aran bizi eve götür, biz gidelim gel.
Fuko ikinci kattan taşları aynen.
Ama evi bilmiyorum ki aga evi ya.
Aran çatıya gel.
Taş mı alayım yoksa?
Taşları al.
Haritası olan var mı?
Harita yok, odun da yok.
Bak gel burada. Taşlar burada full.
Dur bende odun var, yapıyorum.
Tam düşüyordum lan. Oğlum beyler dışarıda galiba şey var ha.
Git harita olana kadar ben biraz
Beyler dört C dördüm daha var. dört C dördüm daha var.
Tamam onları eve götür, sonra kullanalım.
Beyler videoyu durduruyoruz biz. Ev bulduğumuz zaman devam.